Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilikler, sağlıklar, güzellikler versin Rabbim. Arkadaşlar bakın ben altmış bir yaşıma girmişim. Çocuklarım beni hatırlayıp ben erken yattıydım. İnan yani misafir geliyor, misafir geliyor diye kaldırdılar.
Anne. Anne.
Oysa sürprizleri varmış. Kapının önünde birisi çağırıyor diye. Yavrum bir acele etme, dur patlat patlama.
Anne. Anne.
Ee, kapının önünde şeyle pastayla bekliyorlarmış. Artık kalktım baktım. Ee, benim doğum günümü kutlamak için bana sürpriz yapmışlar.
Anne. Ne yaptın?
Ben altmış bir yaşıma girmişim arkadaşlar.
Abi.
Yani işin doğrusu biz çoluk çocuk yetişinceye kadar biz yani doğum günü nedir bilmezdik. Çoluk çocuk yetiştikten sonra Allah razı olsun yine yaş günümüzü, doğum günlerimizi hatırlatıyorlar, hatırlıyorlar. Evet, bugün de ben altmışım bitmiş, altmış birime girmişim. Bakın mumları almaya mı dur?
Tamam. Ne bu?
Canım benim. Bakın bu da torunumun hediyesiymiş arkadaşlar, bakın. Bu da büyük oğlum, oğlumun torunun hediyesiymiş.
Eylül Eylül Eylül'e.
Ela bunu alıver, şey, şunu alıver.
Ver.
Düşür, düşürürsün.
Ver.
Hadi Ela, Ela. Evet.
Tutabildin mi?
Bu da akide taşıymış arkadaşlar, bakın. Tansiyona. Başka neye geliyor? Bedran üstüne yazıyor. Tansiyona. E, kolesterola iyi geliyormuş arkadaşlar.
Bedirhan abi öyle niye gülüyor?
Torunum hediye almış.
Onları onları bilmiyordum valla.
Bedirhan abi.
Ha bak.
Onları bilmiyordum. Rastgele aldım öyle.
Bedirhan abi.
Evet, Allah razı olsun.
Bedirhan abi. Bedirhan abi.
Düşünmüşler, almışlar. Bakın. Bu torunumun hediyesi. Bu kızımın geçen seneki hediyem arkadaşlar. Allah razı olsun. Yani çocuklarım düşünüyorlar, ediyorlar. Kimisi bardak almış, kimisi bilmem çiçek almış.
Kafana. Dur.
Hepsi de bir şeyler almış. Allah bin kere razı olsun.
Bak ben ne yapacağım?
Bir versinler, bin bulsunlar.
Başlıyorum. Dur dur.
Ayaklarına taş, gözlerine yaş değmesin arkadaşlar.
Eylül yapamadın.
Bütün yani şeylerimin çocukları da kendilerine Allah'ım hayırlı evlat olsun.
Ben bir, bir şey yapacağım. Aa, ettiler. Tamam tamam hadi çekil.
Evet, ne götürdülerse Allah hep beraber yiyelim arkadaşlar.
Ah.
Çay demlediler.
Anne.
Pastayı keselim beraber uşaklarla.
İzle bu.
Evet, hadi buyurun beraber pastayı keselim, yiyelim.
Beraber yapacağız. Dur.
Otur şuraya. Telefonu vereyim gel.
Hayır. Hayır.
Şuraya bir otur.
Çekil Eylül.
Al Zümrüt, sen de telefonu al. Şey, telefonu al.
Telefon şarjı bitti. Yani ben oyunu niye siliyorsun?
Eylül gel.
Anne, o da oyun indirebilir miyim?
Bir tane indir, şarjda oyna.
Yani oyun.
Evet arkadaşlar, pastamızı kestik, çayımızı içtik, pastamızı yedik. Son arkasından kahvemizi de içelim. Kapanışı da ben yapayım hayırlısıyla. Hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.